Hangi altcoin'i almalıyım? Daha doğrusu altcoin sepetime hangi altcoin'i eklemeliyim? Eğer orta vadede ya da uzun vadede güzel bir kazanç elde etmek istiyorum diyorsan, hatta bırakın orta vadeye, kısa vadede bile müthiş potansiyeli olan bir kripto para biriminden bahsetmek istiyorum. Tabii ki de Harmony One. Harmony One hangi ağı kullanıyor? Tabii ki de Ethereum blok zincirini kullanıyor. Peki Harmony One kripto para birimi nedir? Konsensüs modelinde hisse olarak kullanılıyor bu kripto para birimi. Buna sahip olanlar blok ödülleri kazanabilir ve bu sistemin sorunsuz çalışmasını sağlamak için tabii ki de ödüller veriliyor. Birçok ikinci katman L2 platformu gibi kendi topluluk simgesi olan Harmony One sahip olduğu ve bu protokolün dünya çapında milyarlarca kişi için artık fikir birliği prosedürlerine yardımcı olma hedefini vaat ediyor. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Harmony One tokeninin fiyatı 0.10 dolardan işlem görüyor. En son 2 Kasım 2021'de 0.38 dolara kadar bir yükseliş gösterdi. CoinMarketCap verilerine bakacak olduğumuz zaman 24 saatte tam 4.49 oranında bir yükseliş olmuş hacminde. Şu anda piyasada dolaşan 11 milyon 960 bin, toplam arzı ise 13 milyar 434 milyon civarında bulunuyor. Peki hangi borsalarda listeleniyormuş? Hemen bakalım. Binance, KuCoin, Huobi, Gate.io ve Bybit, MEXC Global, OKX gibi kripto para borsalarında listeleniyor. Harmony One tokeninin geleceği nedir diye soracak olursanız şu anda en popüler ve en çok konuşulmaya başlanılan kripto para birimi olduğunu söylemek istiyorum. Eğer bu treni kaçırmak istemiyorsan, iyi bir kar elde etmek istiyorum diyorsan orta ve uzun vadede, özellikle uzun vadede garanti çok güzel kazançların getirebileceğini düşünüyorum. Ama kısa vadede de iyi bir patlama yapabilir. Şu anda da gördüğünüz gibi bakın en diplerde dolanıyor. Güzel bir yükselişin yapabileceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Harmony One tokenini kesinlikle göz ardı etmeyin. Bunları bilmenizi istedim sevgili dostlarım. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.